Herkese merhaba, ben Buse Elgün. Selçuk Üniversitesi Reklamcılık Bölümü dördüncü sınıf öğrencisiyim. Bugün sizlere yüz yıllık basketbol şovu Harlem Globetrotters'tan bahsedeceğim. Basketbolun eğlenceli ve gösterişli yönünü tüm dünyaya tanıtan efsanevi bir takım olarak bilinir. bin dokuz yüz yirmili yılların sonlarında kurulan takım sadece bir spor kulübü olmanın ötesinde basketbolu bir gösteri sanatına dönüştürmüş ve dünya çapında büyük bir itibar kazanmıştır. Harlem Globetrotters bin dokuz yüz yirmi altı yılında Amerika Birleşik Devletleri'nin Chicago şehrinde kurulmuştur. Takım ilk olarak Savoy Big, Big Five adı altında kurulmuş. Daha sonra ise Harlem Globetrotters olarak isim değişikliğine gitmişlerdir. Harlem Globetrotters bugüne kadar yüzden fazla ülkeye giderek yirmi altı binden fazla gösteri yapılmıştır. Bu gösteriler yalnızca maç değil, adeta sahnelenmiş birer performanstır. Ee, sadece basketbol değil, e, sosyal etki anlamında da büyük bir rol üstlenmişlerdir. Amerikan sporcularının N B A'ye açılan kapısı olmuştur. Bugün Harlem Globetrotters, e, hala aktif olarak dünya turnelerine devam eder. E, modern basketbol tekniklerini mizahi ve illüzyonla harmanlayarak çocuklardan yetişkinlere, her kesime hitap ederler. Onları izlemek yalnızca maçı değil, aynı zamanda kültürel bir, bir mirasa tanıklık etmek anlamına gelir. Eğer basketbolda sadece sayı atmak değil, eğlenmek, gülmek, e, ve heyecan hissetmek istiyorsanız Harlem Globetrotters tam size göre. Harlem Globetrotters sadece maç değil, aynı zamanda gerçek bir sahne performansıdır. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.